Evet, değerli RTV izleyenleri, şimdi Azizname'ye başladık. Kanun hükmünde kararnameye geçtik. Çünkü bu Aziz'in güya imparatora yazdığı mektuplar sinagogların yahut bir takım taşınmaz malların iadesi veya iade edilemediği durumlarda Yahudilere ödenebilecek tazminatlar meselesi hakkında. Şimdi bir dönem paganlarla Hristiyanların birbirlerini kestiğini, çok ciddi mücadelelerin olduğunu, Roma İmparatorluğu'nda iç savaşların olduğunu biliyoruz. Ama Yahudilerle Hristiyanların mücadeleleri de bir o kadar keskin oluyor. Ve ilginçtir, bu Aziz Simeon adlı kişinin vesilesiyle girdiğimiz burada yine Roma tarihinin buradaki kısmının Yahudilerle Hristiyanların mücadelesinin tam ortasına düştüğünü anlıyoruz. Ve ilginçtir, bu konuda fevkalade vesika da var ki burada habire kodekslerden bahsediyor. O kodeks umumi çıkarılan bir kanun olmayıp muhtemelen bizim bugünkü teşkilat ve siyaset yapımızdaki KHK ya kanun hükmündeki kararnamelere tekabül etse gerektir. Çünkü bunlar umumi ve prensiplere göre değil, günlük siyasete ve siyasetin icabatına göre çıkarılan, durumu idare eden şeyler. İcra makamının çıkardığı şeyler. Bunlar sanki yasama makamının değil, icra makamının. Bu hususta bakınız diyor. See the Codex Theodosianus. Theodosianus'un kodeksine bakınız. Roma rakamıyla 16, Arap rakamıyla 8, 9, 12, 20, 21 diyor. And notice that in the same year 423, between February and June, three successive edicts relating to the matter were promulgated. Ve şu hususta bilhassa dikkat ediniz diyor. İsa'dan sonraki 423 senesinin Şubat'ı ile Haziran arasındaki dönemde birbirini müteakip yayınlanan 3 emirname vardır ki bunların konusu da bu husus hakkındadır diyor.
It is unlikely that the monks and the local civil authorities were on opposite sides here. For example, Graetz in his Geschichte der Juden takes this for granted, and it may be that what called out Simeon's letter was some proceeding on the part of Syrian officials based on the former less definitive laws. Burada diyor ruhbanın ve devletin seküler yetkililerinin, devlet memurlarının diyelim, bir safta olduğunu düşünmemiz mantıklıdır diyor. Ya da şöyle diyelim, bunların birbirine zıt saflarda olduğunu düşünmemiz pek de mantıklı değildir diyor. Halbuki diyor, bilginlerden Graetz, Geschichte der Juden, Yahudilerin Tarihi adlı eserinde, o eserin 4. cildinin 455. sayfasında böyle bir durumu varsayım olarak kabul etmektedir diyor. Halbuki diyor öyle olabilir ki Simeon'un bu mevzubahis mektubunun yazılmasını teşvik eyleyen husus İmparatorluğun Suriye eyaletindeki bazı memurların uygulaya geldiği ve daha muğlak muhtevalı kanunlar olabilir ve bu kanunlara bir şey olarak, bir tepki olarak Simeon bu mektubunu kaleme almış olabilir diyor. In that case, the emperor's order to Asclepiodotus referred to above might well have been hailed by the monks as a victory for their party. Eğer durum böyleyse diyor, imparatorun memuru olan, o bölgedeki memuru olan Asklepiodotus'a verdiği emirle bu icraatını geri çekmesi o bölgedeki keşişlerce kendi siyasi partilerinin kazandığı bir siyasi zafer olarak onları mutlu eden bir gelişme olmuş olabilir diyor. İmparatora dediğimizi yaptırttık yani. Biz bastırdık ve imparatora dediğimizi yaptırdık. Tabii şimdi imparatora bir mektup yazılacaksa o bölgedeki ruhbanı ve keşişlerin önderi olarak Simeon gibi bir kişinin imzasının olması kolektif bir dilekçe mahiyetinde de olabilir. Şimdi kolektif bir dilekçe deyince 10.000 kişi bir dilekçeyi yazmaz da bir zümreye hitaben sözü geçen ve muteber bir kişi bir mektup yazar ve kolektif bir talebi, Romalıların dilekçe verme adetini biliyoruz. Bir dilekçe gibi bu azizden ora ruhbanını veya o havarinin, o bölgenin ruhbanını veya Hristiyan ahalisini temsilen bir mektup gönderilmiş. Temsili bir mektup olabilir.